Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
1974'te Garanti ve İttifak Anlaşmaları nedeniyle Türk askeri buraya gelemeseydi, 63'te, 64'te, 68'de, 67'de gelemediği gibi bugün belki Kıbrıs sorunu diye bir şey kalmamış olurdu. Rodos'taki gibi, Girit'teki gibi. 65-66 yıllarında Rodos'a gittiğimde yağmur yağmaya başladı. Şemsiye almaya gittik ailece. Bir feribot gezisindeydik. Türkçe konuştuğumuzu duyunca Rodos'taki şemsiye satıcısı "Türk müsünüz?" diye sordu. Evet dedik. Türkçe konuşarak şemsiyelerimizi aldık. Babam, annem yanımda, kardeşlerim yanımda. Türk müsün diye sordu babam, hiç unutmam. Türk müsün diye sordu babam. Karşımızdaki Türkçeyi burada öğrendim dedi. Çok ilginç. Yıllar sonra Rodos'a tekrar gittim. Geçenlerde birkaç yıl önce. O şemsiyeciyi bulduğumuz ağacın gölgesini gene buldum. Çünkü hiçbir şey değişmemiş, restore edilmiş. Aynı şekilde duruyor. Şemsiyeci orada yoktu. O Türk de orada yoktu. Türkçeyi orada öğrenen Türk. O duruma gelebilirdik 1974'te Garanti ve İttifak Anlaşmaları olmasa ve gelemezse.